Yapacak bir şey yok. Orada koku var demek ki. Çok güzel. Bu da düştü. Gördüm gördüm. Tebrik ediyorum.
Aferin, al gel. Aferin kızıma. Aferin. Al gel. Aferin kızıma.
Git git oğlum git iyice aşağıda. Fatih'ciğim tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Bir tane adam büyüler önümüzde.
Hı hı. Buna da benim gudik gidiyor almaya. Git git oğlum git, iyice ileride aşağıda. Sağ tarafa doğru git. Bak bana bak. Ha, az daha ileride. Ha, git oraya işte. Ha, orada bir yerde olacak. Neyse arkadaşlar ben ineyim bakayım ona da. Tam önünde bir yerde olacak. Yok yok. Yerin kaybetme dur. Fatih çık yukarı biraz ha. Doğrudur he. Çok güzel.